Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün yine yeni iddaa analizlerimiz ile sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Umarım iyi analiz, iyi maçlar çıkartıp hep birlikte kazanırız. Evet, bugün sizlere on adet maç analizi çıkardım arkadaşlar. Evet, ilk beş maçımız gördüğünüz üzere saat on ikide başlıyor. Vissel Kobe Kashima maçı ilk yarı bir buçuk alt. Diğer maçımız ilk yarı sıfır buçuk üst arkadaşlar. Diğer maçımız ise Yamagata maçı, o da ilk yarı sıfır buçuk üst. Ve gecenin maçında Real Madrid Shakhtar Donetsk maçı, deplasman takımı Shakhtar Donetsk'in mutlaka bir gol bulacağını düşünüyorum. sıfır buçuk üst dedim. Yani Shakhtar Donetsk bir gol atara oynadım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ve Bayern Münih Atletico Madrid maçının da ilk yarısının bir buçuk alt geçeceğini düşünüyorum. Benim analizlerim, görüşlerim bu şekilde. Geçelim diğer beş maçımıza arkadaşlar. Evet, bunlar akşam maçları. Gördüğünüz üzere Şampiyonlar Ligi. Inter Mönchengladbach maçının Inter'in kazanacağını, maç sonu bir. Olympiakos Marsilya maçı ise bir buçuk üstünü aldım. <clears throat> Ve Marsilya'nın galip geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada belirtmek istersem. Ben ama e, maç sonu bir buçuk üst olarak e, aldım burada. City Porto maçını toplam kart sayısının dört kart olacağını üç buçuk üst dedim. Yani kart adeti üç buçuk üst arkadaşlar. Gayet güzel oran açmışlar bir altmış yediden. Oranlar devamlı değişmekte, düşmekte arkadaşlar. Bu arada belirtmek isterim. Ajax Liverpool maçının iki buçuk üst, Midtjylland Atalanta maçında toplam kart sayısının üç buçuk üst olacağını öngörüyorum. Umarım iyi analizler, iyi maçlar çıkartmışımdır sizlere.
Burada da yine bire beş veriyor. Diğerleri de bire beş veriyordu arkadaşlar. İsteyenler kupon olarak değerlendirsinler. İsteyenler istediği işlerinden iki üç maç seçsin. Kendi analizlerini de işlerine ekleyerek oynasınlar arkadaşlar. <clears throat> Biliyorsunuz banko garanti diye bir şey yok. Bunun için herkes kendi analizlerini de görsün, değerlendirsin. Ona göre oynasın diyorum. on maç çıkardım bugün sizlere. Umarım başarılı oluruz. Hep birlikte kazanırız. Sizler de bu analizleri değerlendirirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Abone olmanızı, yorumda bulunmanızı, bir like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Herkese bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla, iyi günler arkadaşlar.